Evet, fonksiyonların grafikleri başlığındayız. Doğrusal fonksiyonların grafikleriyle başlıyoruz. AB gerçek sayılar üyesi, B'den R'ye bir fonksiyon olmak üzere fx ax artı b fonksiyonun grafiği dik koordinat düzleminde sisteminde y eşittir ax artı b doğrusunun grafiğini belirtecek. Bir doğrunun grafiğini dik koordinat sisteminde çizmek için bu doğrunun geçtiği en az iki noktaya ihtiyaç var. Dolayısıyla y eşittir ax artı b denklemini sağlayan en az iki tane x, y sıralı ikilisi seçilip bu sıralı ikililer dik koordinat sisteminde işaretlenir ve işaretlenen noktalarda birbirleriyle birleştirilerek doğru parçası oluşturulur diyeceğiz. Hemen sorumuza bakalım. Burada zaten hazır çizilmiş grafiklerimiz var. Biz sadece noktaları daha doğrusu koordinat düzlemi var. Biz noktaları belirleyip grafiği çizeceğiz. Fx eşittir x artı 2 doğrusunun fonksiyonunun grafiğini çiziniz demiş. En az iki noktaya ihtiyacımız vardı. Şuraya y dediğimiz zaman x ve y değerlerini belirleyecek olursak şöyle eksi 1, 0 ve artı 1 değerlerine bakalım. X yerine eksi 1 koyduğumuz zaman y1, 0 koyduğumuz zaman 2, 1 koyduğumuz zaman da 3 değerini elde ediyoruz. Şimdi noktalarını birleştirelim. X eksi 1 iken şurası y1 oluyormuş. Şu noktayı aldım. X 0 iken y2 oluyormuş. Şu noktayı aldım. X artı 1 iken y3 noktasında oluyormuş. Onu da şöyle gösterdim. Evet, noktaları şöyle birleştirecek olursak şöyle noktaları birleştiriyorum ve bir doğru parçası elde ediyorum. Şöyle grafiğimi uzattım. İşte bu da ne olacak? Fx eşittir x artı 2 fonksiyonunun grafiği olacak. Fonksiyonunun grafiği diyoruz. R eşittir R, F eşittir R'den R olmak üzere fx4 doğrusunun grafiğini çiziniz demiş. Şimdi burada sadece bir şey var burada, sayı eşit fx değeri. Onun için bu şekilde verilen fonksiyonlarda şunu yapacağız biz. Y eşittir 4 doğrusunun grafiğini çizeceğiz. Doğrusunun grafiği çizilir diyoruz burada. Yani neyi almış olacağız? 0'a 4 noktasını almış olacağız ve şuna dikkat edeceğiz. X eksenine paralel olacak. Bakın 0'a 4 şöyle birleştirdiğim zaman grafiğimi şöyle görüyorum. Bu da y eşittir fx, o da eşittir 4 grafiği oluyor. Bunu bir daha söyleyelim. Fx eşittir 4 şeklinde bir sayıya eşit olan fonksiyonlarda x eksenine paralel bir grafik çiziliyor. Ona dikkat edelim.
71. soruya bakalım. Fx 2 bölü 3x eksi 4 fonksiyonunun grafiğini çiziniz diye bize sormuş. Hemen şöyle yine x ve y olarak yazıyorum. Şuraya y diyorum. X yerine yine eksi 1 diyelim. Daha doğrusu eksi 1 demeyelim. Şu paydayı yok etmek için eksi 3 diyelim. 0 diyelim. 3 diyelim. Daha güzel olsun. Eksi 3 yazdığımız zaman eksi 2 olur. Eksi 6 olur. 0 yazdığımız zaman eksi 4 olur. 3 yazdığımız zaman da burada 2 değerini elde ediyoruz. Pardon, eksi 2 değerini elde ediyoruz. Şöyle yazmış olalım. Şimdi noktaları birleştirelim. X eksi 3 iken y eksi 6'ymış. Şöyle birleştirdim. X 0 iken y eksi 4'müş. Hemen şöyle noktayı buldum. X 3 iken y eksi 2'ymiş. Onu da şöyle birleştirdim. Şöyle noktaları birleştiriyorum ve bir grafik elde ediyorum. Şu şekilde. Bu fx eşittir 2 bölü 3 x eksi 4'ün grafiği olur. Şurayı düzgün yazalım şöyle. 2 bölü 3x. Şöyle yazalım. Bunun grafiği bu şekilde oldu. 72. soruya bakalım. Fx eşittir 3x fonksiyonunun grafiğini bulunuz demiş. Yine burada yazacak olursak x ve y değerleri yine eksi 1, 0 ve 1 değerlerini alıyorum. X yerine yazdım. Eksi 3 oldu, 0 oldu ve 3 oldu. Evet, x eksi 1 iken y eksi 3'müş. Hemen şurayı aldım. X 0 iken y de 0'mış. Şurayı aldım. Ve x 1 iken y 3'müş. Şurayı aldım. Noktalarımı şu şekilde birleştiriyorum. Şöyle fonksiyonun grafiğini elde etmiş oldum. Fx eşittir 3x grafiği oldu. Burada şuna dikkat edelim. Fx ax biçiminde doğrusal fonksiyon grafikleri orijinden geçecek. Buna dikkat edelim. Hemen şöyle not alalım. Fx eşittir ax biçimindeki doğrusal fonksiyon grafikleri orijinden geçer diyoruz. Orijinden geçer diyoruz. Evet, parçalı fonksiyonların grafiklerine bakalım şimdi de. Fx x eksi 3 x'ten küçük, x sıfırdan küçük veya eşitse sıfırdan büyükse de bunu al diyor. Fonksiyonun grafiğini çiziniz diye bize sormuş. Şimdi şunu yapacağız biz.
Önce f fonksiyonu gx x eksi 3 ve hx eksi 2x eksi 3 olmak üzere iki fonksiyona ayıracağız. Ve bu iki fonksiyonun grafiklerini ilk önce çizeceğiz. Yani şöyle yazıyorum ben. Gx eşittir x eksi 3 diyorum. Bir de hx, onu da şuraya yazalım hatta. Hx eşittir eksi 2x eksi 3 şeklinde yazdım. Şimdi x ve y diyorum. X ve y diyorum. Şöyle değerleri bulmaya çalışalım yine. Yine eksi 1, 0 ve 1 olarak yazdım. Eksi 1 yazdığımız zaman eksi 4, 0 yazdığımız zaman eksi 3, 1 yazdığımız zaman eksi 2 oldu. Burada yine eksi 1, 0 ve 1 olarak yazdık. Eksi 1 koyduğumuz zaman eksi 1 oldu, eksi 3 oldu ve eksi 5 olarak karşımıza çıktı. Şimdi grafiklerini çizelim. Gx grafiğini çizelim. Eksi 1'e eksi 4 diyor. Eksi 1'e şurası eksi 4 şöyle belirttim. Ondan sonra 0'a eksi 3 diyor. 0 y eksi 3 olacakmış. Onu şöyle gösterdim. X1 olduğunda da y eksi 2 oluyormuş. Onu da şöyle gösterdim. Yani şu şekilde bir grafik elde edeceğiz. Şöyle bir grafik elde ettik. Bu gx'in grafiği oldu. Şimdi devam edelim. Bir de hx'in grafiğine bakalım. Eksi 1'e eksi 1 diyor şurası. 0'a eksi 3 diyor. Yani y eksi 3'müş şurası olacak. 1'e eksi 5 olacak. X 1 iken şu eksi 5'miş. Bu da şurası oldu. Bakın şöyle düzgün çizmeye çalışıyorum. Şöyle bir grafik elde ettik. Bu da hx grafiği olacak. Bitti mi? Bitmedi. Parçalı fonksiyonu belirledik. Ama burada şimdi biz asıl fx fonksiyonunu elde etmemiz lazım. Şimdi gx'i inceleyecek olursak gx ne ile ne arasında? Sıfırda eşit ve sıfırdan küçük olacak. Yani eksi sonsuzla ne olması lazım? Sıfır olması lazım. Eksi sonsuzu içerecek ve sıfırı içerecek. Şimdi bu aralıkta olduğuna göre g fonksiyonu, h fonksiyonu da onun da aralığına bakacak olursak sıfırdan büyük olduğuna göre, yani sıfır ve sonsuz arasında olduğundan dolayı bu aralardaki parçaları alarak f fonksiyonunu elde etmiş olacağız diyelim. Şimdi nasıl olacak peki? Şöyle olacak. Maviyle çizelim biz burayı. Eksi sıfırdan büyük ve eksi sonsuzdan da ne olması lazım?
küçük olma, yani eksi sonsuza gitmesi lazım. Sıfırdan küçük değerler nereye denk geliyor? Sıfırdan küçük değerler gx'te şuraya denk geliyor. Bakın şurası sıfırdan büyük değerler. Hx'te 0 ve artı sonsuz arası nereye denk geliyor? Şuraya denk geliyor. O zaman bakın şurası, şu grafik bizim hangi fonksiyonun? Fx parçalı fonksiyonunun grafiği olacak diyelim. Bakın parçalı fonksiyonlarda bu şekilde grafiği çizmiş oluyoruz. Şu parça bizim fx fonksiyonumuzun grafiği olacak. 74. soruya bakalım. Yine bir parçalı fonksiyon vermiş. Fonksiyonun grafiğini çiziniz demiş. Yine biz bunları ayrı ayrı inceleyeceğiz. Gx fonksiyonu şu şekilde. 2x artı 2. Burada şunu düzelteyim. Şurası 1 olacak. Onu hemen düzelteyim. Ona göre işlem yapacağız. Burada gx dedik. İkinciye hx diyelim. Hx burada 4 olacak. Ve kx değeri de burada 7 eksi x olarak karşımıza çıkacak. X değerlerini yazacak olursak x ve y değerlerini eksi 1, 0 ve artı 1 diyorum. Eksi 1 yazdığımız zaman 0, 0 yazdığımız zaman 2, 1 yazdığımız zaman 4 oldu. Burada zaten 4 değerini elde edeceğiz. Yani x 0 iken y 4 olacak. Bu şekilde bir grafik çizeceğiz burada. Kx için ise x ve y değerlerinde eksi 1, 0 ve artı 1 diyecek olursak eksi 1 dediğimiz zaman 8, 0 dediğimiz zaman 7, 1 dediğimiz zaman da 6 değerini elde edeceğiz. Gx'e bakacak olur isek eksi 1'e 0 diyor. X eksi 1, y 0 olacakmış. 0 olduğu zaman y 2 olacakmış. X artı 1 olduğu zaman da y'nin 4 olduğunu görüyorum. Şu şekilde grafiğimizi şöyle çiziyoruz. Bu bizim hangi grafiğimiz oldu? Gx fonksiyonumuzun grafiği oldu. Hx'e bakacak olursak o da şu şekilde paralel bir x eksenine paralel bir doğru çiziyorum. 4'ü kesecek şekilde hx oldu. Kx'e bakacak olursak x eksi 1 olduğunda y 8 oluyormuş. 8'e kadar gitmemişiz. Şöyle 8 olsun. Şu noktadan başlamış olalım. Sonra 0'a 7 diyor. Şurası 7 olsun. Artı 1'e artı 6 diyor. Bu da şurası olsun. Şöyle grafiğimiz gidecek. Bu da bizim Kx grafiğimiz oldu. Şimdi kestiği aralıklara bakacak olursak burada gx fonksiyonunun eksi sonsuz ile 1 arasında olduğunu, aynı şekilde ikinci hx'e bakacak olursak 1 ile 3 arasında olduğunu, şöyle 1 ve 3 arasında olduğunu görüyoruz.
Üçüncüde kx'de ise x'in 3'ten büyük olduğunu görüyoruz. Yani 3 ve artı sonsuz arasında olacak diyelim. Şimdi grafikte nereler kalıyor ona bakalım. Gx'e başlayalım. 1 ve eksi sonsuz arasında kalıyorsa bakın 1 şurası, eksi sonsuz şurası, şurayı alıyorum. 1 ve 3 arasında olacak diyor. 1 ve 3 arasında hx, yani şurayı alıyorum. Bakın şurayı alıyorum. Demek ki şu grafikte şuradan geçiyormuş. Kx de 3 ile sonsuz arasında. Bakın 3 burası, şurası 3, ikisi de 3'ü kesiyormuş aslında. Şöyle olacak diyelim. Bakın şöyle şurası, şu grafik bizim fx fonksiyonumuzun grafiği olacak diyelim. Evet, grafiği verilen fonksiyonlar ile ilgili problemler var. Ona bakalım şimdi. Yukarıda grafiği verilen f fonksiyonu tanım ve görüntü kümelerini bularak bu fonksiyonun alabileceği en büyük ve en küçük değerleri bulunuz diye bize sormuş. Şimdi grafiği verilen fonksiyonun tanım kümesi bu fonksiyonu grafiği üzerinde noktaların birinci bileşenlerin oluşturduğu kümeler olacak. Bunu bir bulmamız lazım. Hemen bunda bir not alalım şöyle. Grafiği verilen fonksiyonun tanım kümesi. Bakın ilk önce tanım kümesini söyleyeceğiz. Tanım kümesi bu fonksiyonun grafiği üzerindeki noktaların birinci bileşenlerinin biz buna apsis diyoruz. X apsis oluşturduğu kümedir diyoruz. Oluşturduğu kümedir diyoruz. Bu da ne olacak? Bakın eksi 4 ve 2 noktalar içi dolu olduğundan dolayı daireler. Şöyle biz de kapatıyoruz orayı. Bunları da dahil ediyoruz yani. Eksi 4'e 2 olarak aldık. Şimdi bir de görüntü kümesine bakalım. Bu da ordinatın oluşturduğu kümeler olacak. Grafiği verilen fonksiyonun dikkat edin görüntü kümesi. Görüntü kümesi diyorum. Görüntü kümesi bu fonksiyonun grafiği üzerindeki bu fonksiyonun grafiği üzerindeki fonksiyon grafiğin üzerindeki noktaların grafiği üzerindeki noktaların ikinci bileşenlerinin biz buna ordinat diyoruz. Ordinat y yani oluşturduğu kümedir diyoruz. Oluşturduğu kümedir dedik. Şimdi bakın hemen şöyle. Bakın eksi 3 ile 5 onları dahil edecek miyiz? Evet, onları da dahil edeceğiz. Hemen köşeli parantez eksi 3 ve 5 olarak yazıyorum bu şekilde. Tanım ve görüntü kümelerini bulduk. En büyük ve en küçük değerleri bulunuz demiş. En büyük değer görüntü kümesinin en büyük elemanı, en küçük değer de görüntü kümesinin en küçük elemanı olacak diyelim. Hemen onu da yazalım. Bu fonksiyonda şöyle, özür dilerim, bu grafikte diyeceğiz. Bu grafikte fonksiyonun alabileceği en büyük değer görüntü kümesinin en büyük elemanı olan 5 olacak. Burada gördüğünüz üzere olan 5'tir diyoruz. En küçük değeri ise görüntü kümesinin en küçük elemanı olan eksi 3'tür diyoruz. Eksi 3'tür diyoruz. Bu şekilde belirtmiş olduk. Görüntü kümelerine bakıyoruz. En küçük şurası ordinat düzlemine bakıyoruz. En küçük ve en büyük değerde eksi 3 burası, artı 5 de burası oluyor diyelim. 76. soruya bakalım. Bakın içi boş daire, yani bu noktalara alma diyor. Tanım ve görüntü kümelerini bulunuz demiş. Tanım kümesi diyecek olursak tanım kümesi nereydi? X'ti. Yani neydi? Apsisti. X'lere bakacaktık. Bakın eksi 5 ve ne arasında burada gördüğünüz üzere nerede bitiyor? Gidiyor da, yani durdurmamışlar. Ok orada devam ediyorsa o zaman sonsuza kadar gidecek diyeceğiz. Onun için biz burada tanım kümesini ne olarak yazacağız?
Eksi 5'i bakın parantezi şöyle yazdım ve sonsuza doğru gittiğinden dolayı artı sonsuz eksi 5 artı sonsuz olarak yazıyorum. Şimdi bir de görüntü kümesine bakıyoruz. Görüntü kümesi de y yani ordinat olacak. Hemen onu da yazdık. Şimdi gördüğünüz üzere 3'ü yine dahil etmeyeceğiz ama eksi sonsuza gittiğinden dolayı eksi sonsuz ve dikkat edin 3 parantezi şöyle gösteriyorum. Bu da benim görüntü kümem olacak. 77. soruya bakalım. Y fx fonksiyon tanım ve görüntü kümelerini bulup bu fonksiyonun en büyük ve en küçük değerlerini bulunuz demiş. Hemen tanım kümesine bakıyoruz. Yine tanım kümesi için x'e bakıyorduk. Yani şuraya bakıyoruz. Eksi 4'ü alma, 6'yı al diyor. O zaman eksi 4'ü almadım ama 6'yı aldım. Görüntü kümesine bakıyorum. Y eksenine bakıyorum. Şuraya. Bakın eksi 4 burası. Burayı alacağım. Ve 7. Şurayı 7'yi de alacağım. Yani bakın şöyle köşeli parantezle göstereceğim burayı. Eksi 4'ü aldım ve 7'yi de almış oldum şu şekilde. Şimdi en büyük değer o zaman görüntü kümesine bakarak karar veriliyordu. En büyük değer kaç olacak? 7 olacak. Peki en küçük değer ne olacak? En küçük değer de eksi 4 olacak diyelim. 78. soruya bakalım. Yukarıda şekilde y fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. F2, f7, f-5, f0 bölü f0 artı f4 işleminin sonucunu bulunuz demiş. Şimdi biz burada ne yapmıştık? Zaten x'in değeri 2 iken y nedir? Ona bakacağız. Mesela f2 diyor ya. F2 nereyi kesiyor? 3'ü kesiyor. Direkt 3'e karşılık gelecek. Bunları bulmamız lazım. İşlemleri ona göre yapacağız. F2 eşittir 3. Ondan sonra F7 kaç olacak? Hemen ona bakalım. O da eksi 6'ymış F7'de. Devam edelim. F eksi 5 kaç olacak? Hemen ona bakalım. Eksi 5 F Y'de 6 değerini alıyor. Hemen onu da yazdık. F0 değerini kullanacağız. 0'da kestiği 0'da kestiği şurası olacak. 5 olarak görüyoruz. F4'e bakalım şimdi de. X'in 4 olduğunda gördüğünüz üzere 0 oluyor. Hemen onu da şöyle yazalım. Yerine yazıyoruz hemen. 3 eksi eksi 6 artı 6 olacak bölü 0 5 oluyor. 4 de 0 oluyor. Buradan artı 6 gelir. 12 15 bölü 5 olacak. 15 bölü 5'i de herhalde 3 olarak bulabiliriz. Şu 3'ü düzgün yazalım. Cevabımız 3 oluyor.
Evet, grafiklerin fonksiyon belirtmesi. Bir fonksiyon grafiğinde düşey dikey doğru testi kullanılarak fonksiyon x ekseni üzerinde tanımlı olduğu her bir noktadan y eksenine paralel çizilen doğrular. Bakın x ekseni üzerinde doğru tanımlı olduğu noktadan her bir noktadan y eksenine paralel çiziyoruz. Yani nasıl çizeceğiz y eksenine paraleli? Şu şekilde, şu şekilde, şu şekilde, şu şekilde çiziyoruz. Grafiği yalnızca bir noktada keser. Bu doğrular grafiği birden fazla noktada kesiyorsa grafik bir fonksiyonun grafiği değildir diyoruz. Burada da örnek vermişiz. Fonksiyon belirtip belirtmediklerini bulunuz demiş. Bakın çizeyim ben hepsini. Sonra gelin beraber yorumlayalım. Hangisinde tek noktada kesiyor, hangisinde iki noktada kesiyor. Hemen bakalım şu şekilde. Şimdi A'ya bakacak olursanız paralel çizilen doğrular hep bir noktada kestiğinden dolayı bu bir fonksiyon grafiği. Burada yine gördüğünüz üzere bir noktada bir noktada kestiğinden dolayı yine bir fonksiyon grafiği olacak. Ama C ve D'ye bakacak olursak birden fazla noktadan kesiyor. Bakın şurada, şurada. Aynı şekilde D'de de şurada, şurada, şurada kestiğinden dolayı bu arkadaşlar fonksiyon grafiği değildir. Fonksiyon belirtmezler diyelim. Sadece A ve B belirtiyor. Fonksiyon grafiğinin sınırları. Fx eşittir 0 denkleminin çözüm kümesinin elemanlarından biri x1 ise bu fonksiyonun grafiği x1 0 noktasından geçer ve x eksenini x1 0 noktasında keser. Bir fonksiyonun grafiğinde fx eşittir 0 denkleminin çözüm kümesinin elemanlarından f'in sınırları denir. Grafik x eksenini kesmiyorsa fx denkleminin gerçek sayılar kümesinde çözümü yoktur diyoruz. Yani ne oluyor burada? Y 0 noktasında x nerede kesiliyorsa orası bizim sınırımız olacak diyeceğiz. Bir grafik vermiş. Yukarıda grafiği verilen gerçek sayılar kümesinde tanımlı y eşittir fx fonksiyonunda fx eşittir 0 denklemini sağlayan x değerlerini, f'in sınırlarını bulunuz diye bize sormuş. Hemen bulalım. Şimdi x'in y0'ın x'i kestiği noktalara bakacağız. Y0 iken şurayı kesiyor mu? Şurayı da kesiyor. Şurayı da kesiyor. 3 tane nokta var. Gördüğünüz üzere. Hangi noktalar var? Kestiği noktalar şöyle gösterelim. 0, eksi 3, ondan sonra 0, 2 ve 0, 6. 3 tane noktayı kesiyor. Buradan fonksiyonun 0 bu noktaların apsisleri neyini belirtmiş olacak? Fonksiyonun sıfırlarını belirtmiş olacak diyelim. Şöyle yazalım. F'nin sıfırları Ne olacak? Eksi 3, 2 ve 6 olarak karşımıza çıkacak. Eksi 3, 2 ve 6'dır diyoruz. Fonksiyonun sıfırları. Şurada belirtmemiştik fonksiyonun sıfırları olduğunu. Onu da söylemiş olalım. Şuna bakalım. 81 yukarıda verilen gerçek sayılar kümesi tanımlı f fonksiyonu sıfırlarının toplamı 3a artı 12 ise a değerini bulunuz demiş. Hemen bakın şurası, şurası ve şurası. Yani 2a artı 3a eksi a eşittir. Buradan ne olacak? 4a geliyor. Yani 4a eşittir 3a artı 12. A'yı buradan 12 olarak bulacağız.